Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun içeriği sokakta insanlarla TikTok videosu çekiyoruz olacak. Arkadaşlar şimdi e, TikTok videosu çekeceğiz. Videomuzun konusu şu. Mesela sen benden bir şey istiyorsun, tamam mı? Biz böyle yürüyoruz. Biz böyle yürürken sen bana diyorsun ki mesela, örnek veriyorum, tesbih nerede diyorsun. Ondan sonra ben de diyorum ki kaybettim diyorum. Sen bana diyorsun ki böyle kaybetmeyi nereden öğrendin? Ben de diyeceğim ki e, beni bırakıp giden dostlarımdan bırakıp giden dostlarımdan öğrendim. Tamam, bitti. Tek bu. Ya işte kime kayıt ediyor? Burada zaten.
Sebep kaybettim. Bu arkadaş
Tamam, sen şöyle bir şey karşıdan.
Ben ne yapacağım şimdi?
Ben şöyle gel, gel bakalım. Şimdi diyeceksin ki böyle kaybet, sen kaydediyor musun? Biz sadece yürüdüm, yürümeye başladım. Şöyle yanlamasına.
Çakma eşit yok dayı.
Arka kameraya. Tamam. Beraber isterseniz isterseniz başka.
Kulağına çok geliyor.
Ha? Aynen. Sen böyle göreceksin.
Kamera kamera
Şey, abi saat nerede diyeceksin. Ondan sonra ben de diyeceğim ki kaybettim diyeceğim, böyle kaybettim nerede diyeceksin. Ben de diyeceğim ki kaybeden dostlarımızdan. Tamam. Sen bakayım, sen de başka bir yapalım.
Tamam.
Tamamdır. Baştan. Abi saat. Saat.
Nerede?
Kaybettim ya. Bizi bırak. Baştan alıyoruz. <laughs> Pardon. Anladın? Arkadaşlar hep sokak röportajı falan yapıyordum. Bu sefer de farklı konsept deniyorum. Gel bakalım.
Takipçim buraya X Y Z girmeyi unutmayın.
Saçım nasıl?
Instagram takipçi, TikTok takipçi, YouTube abone hepsi.
Baş.
Sedat Sedat saçım nasıl? Saç ektireyim mi adama?
Biraz yüksek ses tamam mı? üç, iki, bir, kayıt.
Oğlum sen gülme lan. Sen gülme amına koyayım.
Abi saat kaldı.
Ee lan alırım ben buradan.
Nereye siktir zaten.
Saat mi?
Baksana.
Kaybettim ben onu gene.
Sen sen kameranın önünde şöyle yapalım hani.
Böyle kaybettim. Bizi kaybeden dostlarımızdan.
Ha, atıyoruz ya. Sen ya. Dur şurada deneyeyim ben.
İşte. Biz anladın mı şimdi? Tamam.
Abi saat nerede? Sen
Ve ben de diyeceksin ki ben kaybettim diyeceğim. Sen de diyeceksin ki böyle kaybettim nereden öğrendin? Ben de diyeceğim işte bizi, bizi kaybeden dostlarımızdan. Anladın? Tamam. Gülme, tamam, sakin ol. üç, iki, bir, kayıt.
Saat nerede abi?
Saat mi? Ben onu kaybettim ya.
Abi böyle kaybetmeyin nereden öğrendin?
Bizi kaybeden dostlarımızdan.
Tamam, bu kadar.
Ağır çekim ağır çekim. Saat nerede abi?
Saat mi? Ben onu kaybettim ya.
Abi böyle kaybetmeyin nerede ya?
Bizi kaybeden dostlarımızdan.
Derdimi söyledim, dost bulamadım. Sırtımı dayadım, bel bulamadım.
Arkadaşlar birinci TikTok videomuz bit bitti. Şimdi ikincisini çekiyorum. Arkadaşlar şimdi ka kayıtta kim var? Sen mi o mu? Sen tamam.
Sen olsun ya. Ben çektim sen de. Dayım.
Tamamdır. Şimdi gel.
Aa dayım var.
Şöyle tamam mı bak. Bizi çekiyorsun. Ben sana diyorum ki şimdi. Gel. Ben sana diyorum ki şimdi. Sen onu hala özlüyor musun diyeceksin. Ben de diyeceğim ki evet diyeceğim. Sen neden diye soracak. Çünkü ben de diyeceğim ki çünkü onu kaybettim sokakta. Ben kendimi buldum diyeceğim.
Tamam abi o kolay.
Tamam, sen kaydetme şimdi.
Nasıl diyeceğim, neden diyeceğim, tamam bitti.
Tamamdır. Gel. Gel tam burada. Ama bana
Tamam abi ben de. Tamam ben de. Ben çektim sözümü. Başka çekme abi.
tamamdır. Ha?
Semizi.
Baş. Baş. La. D.
D. Onu hala seviyor musun abi?
Seviyorum.
Neden?
Çünkü onu kaybettim sokakta, ben kendimi buldum. <laughs> Unuttum ben de. Neyse. Onu kaybettim sokakta, ben kendimi buldum.
Bir dakika bir daha bence.
Kendimi kaybettim sokakta, onu buldum.
Tamam. Güzel. Ağır çekim var bak.
Gel.
Çekmeyin abi. Abi onu, onu hala seviyor musun?
Evet seviyorum.
Neden?
Çünkü onu kaybettim sokakta, ben kendim buldum. Arkadaşlar başlıyoruz tekrardan deneme çekimi. Yani bak başlıyoruz bu sefer.
Nige.
iki, bir.
Abi onu hala özlüyor musun?
Evet özlüyorum.
Neden abi?
Çünkü onu kaybettim sokakta, ben kendim buldum. Pardon, <laughs> karıştırdım. Arkadaşlar şimdi deneme çekim bitti. Esas çekime geçiyoruz. Kim çekiyor?
Bu arkadaş
Arkadaşlardan. Tamamdır. Gel yanıma. Ben mi?
Ben geldim abi. Bu çeksin.
Sen mi geliyorsun? Tamamdır.
Ben geliyorum ya.
Hayır. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar. Başladı mı?
üç, iki, bir.
Abi onu hala da seviyor musun?
Evet seviyorum.
Neden abi?
Çünkü kendimi kaybettim sokakta, onu buldum.
Bence de.
Ağır çekim var ha.
Çekme oldu abi.
Arkadaşlar video buraya kadardı. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun sonuna TikTok'taki videoyu da eklerim. Oradan izlersiniz.
Çekme oğlum çekme.
Teşekkür ederim.
Abi onu hala da seviyor musun?
Evet seviyorum.
Neden abi?
Çünkü kendimi kaybettim sokakta, onu buldum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında.